Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci çamaşır makinesi parçalama videomuzu çektik. Ee, bu çamaşır makinesi arkadaşlar daha önce parçalamış olduğumuz çamaşır makinesine göre biraz daha yeni bir model. Ee, içerisindeki motor da değişik. Önceki sadece asenkron motordu, fırçasız motordu. Bu fırçalı motor arkadaşlar. Ee, bununla normal devrini güzel bir şekilde ayarlayabiliriz bu motorlarda. Ee, ve çok basit arkadaşlar. Diğer malzemeleri zaten e, daha önce tanıtmıştım. Bu su valfi, kondansatörleri zaten biliyorsunuz. Şu su pompası, küçük su işlerinizde bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlarım e, videolarımın arasından izleyebilirler. Şöyle sağlam yaylar çıkıyor arkadaşlar. Burada değişik olan arkadaşlar bir tek motorumuz. Motorumuz biraz daha güzel. Bağlantı noktaları burada. Biraz kafa karıştırıyor. Biraz fazla soketi var. Bunu da en yakın zamanda devir ayarlı bir şekilde nasıl çalıştıracağız? Hem çok yavaş döndüreceğiz hem çok hızlı döndürebileceğiz arkadaşlar. Bunun videosunu da en yakın zamanda çekeceğim. Bununla çok değişik projeler yapılabilir. Ayarlı vantilatör yapabilirsiniz. Ne bileyim taşlama makinesi yapabilirsiniz kayışını kullanarak. Bazı arkadaşlarım elektrikli bisiklet yap diyorlar. Onu da yapmayı deneyeceğiz. Ama tabii e, şu an projelerimiz var. O projelerimizi bitirdikten sonra o işe girişeceğiz arkadaşlar. Onu da yaparız diye tahmin ediyorum. Hatta elektrikli araba bile yapabiliriz. E, yapanlar var. E, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.